Şimdi arkadaşlar soru çözümüne devam edersek her bir elemanın serbest cisim diyagramını istemiş. Tabi burada yine e, ne yapacağız biz? Çift kuvvet elemanını da bulmaya çalışacağız. Gerçi bir serbest cisim diyagramı çizmekle başlayalım. Bize serbest cisim <laughs> diyagramı e, sormuş. Gelin çizelim. Baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir çubuğumuz var. Hop. Şöyle. A noktasına sabit mafsal olduğu için şöyle rastgele A Y ve A X dedim. Burada bir e, P kuvvetimiz etki ediyor. Yine baktığımız zaman B noktasına da kuvvetlerimizi şöyle gösterebiliriz. B Y ve B X. Bu çift kuvvet elemanıdır. Hayır değildir. Çünkü dışarıdan ekstra bir kuvvet etki ediyor. Buna baktığımız zaman arkadaşlar B noktası yine e, önceki tepki kuvvetlerini düşünerek yazacağız. Burada çubuğa doğru yazmıştık. İki, ikisini de burada da çubuğa doğru yazacağım. Yani şöyle B X ve B Y olacak. Burada C Y'yi ve C X'i kafama göre belirleyebilirim. Yine şöyle mesela C X şöyle de C Y belirleyeyim mesela. Bir de neyimiz var arkadaşlar? Momentimiz var dışarıdan etki eden. Şöyle ve şöyle momentimiz var. Az kalsın ters çizecektim. Şimdi bir de tüm sistemin serbest cisim diyagramını çizersek ne olur? Bakın şuraya çiziyorum arkadaşlar. Tüm sistemin serbest cisim diyagramını şu B noktasından mafsallıyız. Şuraya geldik. Ne dedik? Burada A X ve A Y'miz var. A X şöyle de A Y. Şöyle C Y dedim. Şöyle de C X dedim. Ve şurada bir P kuvvetimiz var. Onu da unutmayalım. Şurada P kuvvetim var. Evet. Güzel.